Konuşmalar yapıyorlar. Dünya Kadınlar Günü. Öyle korkunç, İslam'a aykırı, Allah'ın kelamına, kitabına aykırı, Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu Vesselam'ın risaletine, nübüvvetine, sünnetine aykırı öyle konuşmalar yapılıyor ki kahroluyoruz. Biraz bu konuya yer vereyim diye düşündüm ama zaman iyice azaldı. Mübarek su gibi de akıyor. Elimizde olsa da tutsak zamanı biraz ama mümkün değil tabii. Şöylece meseleye gireyim. Efendiler, Kur'an çok açık mesajını, meramını, maksadını ortaya koyuyor. Dersin başında okudum. Estaizu billah. Ya eyyühen nas, ey bütün insanlar. Bu ayet-i kerimeyi duydunuz defalarca. Ey bütün insanlar. Burada farkındaysanız hiç ayrım kayrım yok. Bütün dünya platformunda insanların tamamına, umumuna, kemaline, şumuline hitap ediyor Rabbim. Ey bütün insanlar! Derileri, renkleri, ırkları, dilleri, halleri, yolları, tavırları, ülkeleri, coğrafyaları, beldeleri, bölgeleri olsun. Ey bütün insanlar! Ne var acaba? Bir mesaj var, bir haber var, bir bilgi var, bir hüküm var, bir kanun var, bir karar var. Allah'tan geliyor. Ya eyyühennas. Ne var ya Rabbel alemin? Nedir? İnna halaknâküm min zekerin ve unsa. Hiç sağa sola sataşmayın, çatışmayın, zihninizi, kafanızı, aklınızı, beyninizi yormayın. Felsefe yapmayın, uğraşmayın. İşi kestirmeden işte alın, öğrenin. Ben sizi diyor Rabbimiz bir kadınla bir erkekten yarattım. Bak, bu ne müthiş bir şey bu. İnna halaknâküm min zekerin ve unsa. Bir kadın ve bir erkek, bitti. Bütün beşeriyetin kaynağı, menbaı nereye dayanıyor? Bir kadınla bir erkeğe. Eşit bakın. Kadın olmadan erkek olmaz. Erkek olmadan kadın olmaz. Bu ikisi arasında bir kavga mı var? Bir çekişme mi var ki ey Allah'ın zalimleri, Dünya Kadınlar Günü diye kadını erkeğe kışkırtıyorsunuz, erkeği kadına kışkırtıyorsunuz. Zalim oğlu zalimler. Ayet bak açıklıyor. Kadınları erkeklere karşı tahrik ediyor serseri oğlu serseriler. Serseri profesörler.
Namus düşmanı profesörler, Allah düşmanı profesörler, ırz ve namus düşmanı gazeteciler, müşrik gazeteciler, kafir gazeteciler. Kadını erkeğe karşı habire kışkırtıyor. Kadınsız erkek olur mu hayvan? Erkeksiz kadın olur mu? Allah şu sağ elimizi sol elimize koyalım, bakın şöyle denk geliyor. Birleştirmiş, beraber yaratmış. Arada kavga mı var, münakaşa mı var, savaş mı var? İnna halaknâküm min zekerin ve ünsa. Sizi bir kadınla bir erkekten yarattım diyor. Kadından maksat Havva, erkekten maksat Adem aleyhissalatu vesselam. Bu kadar bakın basit, kolay, anlaşılır ve gayet net yani. Net bir mesele. O halde bunların kadından anladıkları şeyler başka, erkekten anladıkları şeyler başka. Nedir maksatları? Mevzu çok geniş. Nereden devam edeyim vallahi şaşırıyorum. Öz olan yerleri nakledeyim. Bunların meramı, maksadı başka. Allahu Teala insanların üremesini, çoğalmasını, yayılmasını bakın bir çekirdek gibi getirdi, bir kadınla bir erkeğe bağladı mı, bağlamadı mı? Bağladı. İşte oradan başlıyor şimdi. وَجَعَلْنَاكُمْ شُعُوبًا وَقَبَائِلَ. Sonra o kadın ve erkeğin izdivacından, nikahından, cimaından bir araya gelmesinden şuuben, şubeler ve kabaile, kabileler, milletlere, kabilelere, cemaatlere, cemiyetlere çoğaldınız, yayıldınız, dünyaya yayıldınız diyor. Esas temel neymiş? Bir kadınla bir erkek. Bunu değiştiremezsiniz. Kadını kadın olarak yaratan Allah'tır. Erkeği de erkek olarak yaratan Allah'tır. Kainat bir araya gelse kadını erkek yapamaz, erkeği de siz söyleyin kadın yapamaz. Mümkün değil. وَلَنْ تَجِدَ لِسُنَّةِ اللّٰهِ تَبْد۪يلًا. Ayetle sabit. Allah'ın sünnetini, Allah'ın kanununu, Allah'ın fıtratını, hılkatini değiştiremezsiniz. Mümkün değil. Allah kadını bir maksat için, erkeği de bir maksat için yaratmıştır. Allah maksatsız bir şey yaratır mı Müslümanlar? Mümkün değil. Maksat.
Kadından maksat nedir? Bunu da Kur'an-ı Kerim açıklıyor. Erkekten maksat nedir? Onu da Kur'an-ı Kerim açıklıyor. Kısaca geçiyorum konuları, zaman az. Rabbimiz ne diyor? Nisaukum harsul leküm. Bakın iki kelime. Nisaukum, sizin hanımlarınız, kadınlarınız, harsun leküm, sizin için bir tarla hükmündedir. Tarla, tarla. Tarladan ne elde ederiz Müslümanlar? Ekin, mahsul, ürün, tahıl. Tarladan nasıl ki ekin elde ediyorsunuz, rızık elde ediyorsunuz, ürün elde ediyorsunuz. Kadınlardan da cemiyete, hayata, topluma elde etmek için kadınlardan ne alırız? Nesil, nesil, nesil. Bakın, nesil. Bundan dolayı erkekteki erkeklik organına, kadındaki kadınlık organına, Kur'an'da, sünnette, İslam'da kullanılan bir kelime var. Ne diyoruz? Tenasül organı. Duydunuz herhalde bu kelimeyi. Tenasül organı demek, nesil, neslin meydana gelmesine, neslin üremesine alet olan vasıtaya tenasül organı denir. Bakın kelimeye bak. Nereye bağladı Rabbimiz? Tenasül. Çünkü her canlı kendi neslini devam ettirmeye göre ayarlanmıştır. Her canlı. Mesela karpuz, mesela kavun, mesela kabak. Hepiniz köylüsünüz, biliyorsunuz. Olgunlaştığı zaman karpuzu kesersiniz, içinde bir avuç çekirdek çıkar mı çıkmaz mı? Çıkar. Bu çekirdek nedir? Karpuzun zürriyetidir. Karpuzun neslidir. O tamamlanır, karpuzun işi biter. Salatalık. Bütün ilahi nizam böyle kurulmuştur. Bilirsiniz salatalığı. Ne kadar sularsanız bol su verin salatalığa. Suyu verin, verin, verin. Devamlı çiçek açar, çiçek açar, salatalık vermez. Nasıl ki suyu kesersiniz salatalıktan, suyu kesince, susuz kalınca birdenbire salatalıkları vermeye başlar. Niye? Eyvah su kesildi, zürriyetim kuruyacak diye hemen zürriyet vermeye başlar. Vallahi böyledir. Bütün canlı mahlukat soyunu, neslini, zürriyetini devam etmek üzere halk edilmiştir. Değiştiremezsiniz. Kadın kadın olmayacaksa, erkek de erkek olmayacaksa insan nesli nasıl üreyecek, nasıl türeyecek? Bunu izah etsinler.
Allahu Teala insan dediğimiz varlığın fabrikasını kadının üzerinde inşa etmiş. Fabrika, her şeyin bir fabrikası yok mu kardeşim? İnsan fabrikasını da kadının bünyesine, kadının künyesine, kadının vücuduna Rabbim getirmiş, monte etmiş. Buna ne diyoruz? Rahim. Rahim nedir? Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıdır. Allah'ın adıdır. Bu kafirler kadını anlamamış ki. Dünya Kadınlar Günü. Hiç kimse anlamamış bunu. İslam anlatacak bu işleri. Kur'an'a vereceksiniz bu işleri. Allah'ın kitabına göre anlatılırsa her şey yerli yerine oturur, mesele biter. İnsan denilen kainatın eşrefi mahluku, yani mahlukatın en şereflisi, eşref. Eşref ne demek? En şerefli. Eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi insandır. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Rabbimiz ben Adem'in neslini, zürriyetini keremli, şerefli yarattım diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنِ تَكْو۪يمٍ. İnsanı en güzel, en mükemmel, en mücehhez yarattım. Bunlar müthiş meseleler. Efendiler cami, insan dediğimiz varlıktan daha şerefli bir varlık yok ki yeryüzünde. Varsa söylesinler. Dünya Kadınlar Günü'nden maksat, kadın hakları, kadın özgürlükleri, kadın hürriyeti gibi çığırtkan, sapık, çarpık kişilerin bu konuları tartışmasının sebebi kadını anne olmaktan mahrum edip rahmine müdahale etmektir. Asıl gayeleri budur. Hele bunu Hristiyanlar yapıyorsa intikam almaktır. Hristiyanların dünya Müslümanlarından alacakları intikam var, intikam var. İşte Bosna'da intikam alıyorlar. Ey Müslümanlar! Vallahi Hristiyanlar Sırp kafirlerini, Sırbistan hayvanlarını, Sırbistan canavarlarını, Sırbistan namussuzlarını kullanarak Müslümanlardan intikam alıyorlar, intikam. Ey hacılar, hocalar, Müslümanlar! Bakın şu anda Bosna'da Sırp zalim kafir katillerinin ağzında üç kelime dolaşıyor. Üç kelime aklınızda kalsın. Bütün slogan haline getirmişler. Üç kelime. Bağırıyorlar Sırplar. Efendim Basra, bakın Basra, Bosna, Bursa. Üç kelime unutmayın. Basra, neredeydi Basra?
Bağdat'ta, Irak'ta harap ettiler. Basra'yı tarumar ettiler mi, etmediler mi? Şimdi Bosna tarumar oldu, tahrip oldu. Şimdi Bursa diyorlar. Basra, Bosna, Bursa. Sırayla dünya Müslümanlarından intikam alacağız diye vallahi bas bas bağırıyorlar. Sizin haberiniz yok. Bizi idare edenlerin haberi yok. İntikam. Bu Müslümanlar ne olacak ya? Kesim bekleyen koyun sürüsü haline geldik. Tepkimiz yok, tedbirimiz yok, tedarikimiz yok, sanayimiz yok, silahımız yok. Biz neyi savunacağız? Düşünün ki 20. asır kapanıyor, 21. asra yaklaşıyoruz. Amerika silah verirse namusumuzu koruyacağız. Amerika senin namusunu korur mu? Ey zavallı insan! Hani senin silah fabrikaların? Cumhuriyet kurulalı 70 sene olmuş. Hani fabrikalar? Hani silah fabrikaları? Hani kalkınma? Hani ilerleme? İlerleyen sanayi midir yoksa başka bir şey midir? Vaka bir şeylerde ilerliyoruz ama bu ilerlemek nedir? Bakın şurada bir
Daha geniş kitlelere ulaşmamız için videoyu beğenip paylaşmayı unutmayınız.